Merhaba, ben diş hekimi Nalan Abbasoğlu. Bugün size çürük kontrolünde diş hekiminin rolünden bahsetmek istiyorum. Çünkü bizim amacımız her şeyden önce dokularınızı kaybetmeden canlı dokuyu bütünüyle doğal haliyle muhafaza edebilmek. Çürük süreçlerini tamamen durdurabilmek. Çürük, diş çürüğü bir süreçtir. Yani biz sonuçları ortadan kaldırıyoruz, tedavi ediyoruz, restore ediyoruz doğala en yakın şekilde ama eğer çürük mekanizmasını durduramazsak başka dişleriniz veya aynı dişin başka tarafları çürümeye devam ediyor. Yani hastalığı tamamen tedavi etmek aslında çürük oluşum sürecinde durdurmaktan geçiyor bana göre. Bunun birkaç ayağı var tabii ki: günlük alışkanlıklar, genetik altyapı, bununla baş etme yolları, işte beslenme ama en önemlisi düzenli diş hekimi kontrolü. Bu nedense önemi atlanan bir konu çünkü hastalarımız sıklıkla şunu söyler: ama o dişimde henüz bir rahatsızlık yok ki ya da işte ağrı henüz yok. Yani ağrı olan aşama dişin artık sinirlerinin dejenere olmaya başladığı aşamadır. Kaldı ki biz çürük mekanizmasında, yani dişimize yerleşmiş olan bakterinin şekerler vasıtasıyla asit üretme ve bunun neticesinde dişin minesinde olan çözülmenin geri dönülemez aşaması var, geri dönülebilir aşaması var. Bu aşamaların birinde biz devreye girip bu mekanizmayı durdurmak veya geri döndürmek isteriz. Eğer geri dönülemez bir aşamadaysa da doğal dişe en yakın şekilde bunu restore edip gene aynı şekilde yeni çürük oluşmaması için kontrol altına almak isteriz. Çürük nasıl geri dönebilir? Bundan da bir bahsetmek istiyorum. Mine tabakası kristalize bir yapı ve belli bir aşamaya kadar kendini onarabiliyor. Tekrar remineralizasyon sürecine giriyor. Hatta hani yaygın kole bölgesi çürüklerinde genelde de genç kişilerde olur. Biz bir aşamada yakalarsak hemen bu çürük başlangıçlarının hepsini dolguya çevirmeyiz. Koruyucu ajanlarla fırçalayıp, cila yapıp, yüzeyi veya işte destekleyici bir takım özel macunlarla yüzeyin kendisini onarması için belli bir süre gözlem yaparız.
Ki doku doğal olarak korunabilsin. Yani zannedildiği gibi ağrı aşamasında değil, eğer düzenli kontrollerde yakalayabilirsek çürüğü belli bir aşamada bunu geriye döndürmemiz mümkün olabiliyor. Bazı çürükleri takip ediyoruz. Eğer aktifleşirse müdahale edebiliyoruz. Ama bunlarda hep kontrolden kaçmamak, kaçınmaması çok önemli. Biz diş hekimleri sizleri hangi aşamada yakalarsak yakalayalım, kaybolan dokuları tamamen sıfıra yakın, yani doğalına yakın şekilde restore etmek, sonra da kalan dokuları, kalan canlı dokuları koruma planıyla hareket ederiz. Bunu tabii ki eğer hiç çürük oluşmadan yakalarsak sıfır çürükle, düzenli kontrollerle hayatınıza devam edebilirsiniz. Eğer başlangıç aşamasında çürüklerle yakalarsak bunların bir kısmı müdahale etmeden de onarılabiliyor. Belli ajanlar kullanarak koruyucu diş hekimliği ile. Eğer belli kayıplarla yakaladıysak gene bunları restore ederiz. Ama gene bunun oluşmaması için düzenli diş hekimi kontrolü şarttır. Çünkü sebepler değişmeden sonuçlar değişmez. Yani bu çürükleri oluşturan mekanizmayı değiştirmezsek eğer tekrar çürük oluşacaktır. Mesela 8 çürüklü bir ağzı biz restore ettikten sonra diyelim ki eğer 2 senede 8 çürük oluştuysa önümüzdeki 2 senede de gene 8 çürük oluşur eğer hiçbir şey değişmezse. Neleri değiştiriyoruz? İşte burada birçok faktör var. Kişiye özgü, özel alışkanlıklar, ağız bakım düzeni, ağızdaki bakteri, bazen bunları belli testlerle ölçüyoruz. Ağızdaki bakteri düzeyi, beslenme alışkanlıkları çok çok önemli bir faktör. Ama ne olursa olsun sıfır çürüğü hedeflediğiniz için bir diş hekimi eşliğinde ilerlemeniz gerekiyor. Maalesef çoğunlukla hani geç kalınmış olarak yakalayabiliyoruz. Veya insanlarda genel olarak ağrı veya kırık veya bir çiğneme bozukluğu ya da görünüş bozukluğu olmadan gelme düşüncesi olmadığı için geç kalarak yakalayabiliyoruz.